Selam arkadaşlar. Bugün Langfeite H1'i aldım ve çıktım yola. Birazdan güzel bir konuğumuz olacak. Sürpriz olsun. Gidince görelim neler yapacağız, neler edeceğiz. Ve geldik. Selamlar.
Elemanlar yapıyor. Elemanlar yapıyor. Buraya ben yaptım diyorum. Ne haber hocam?
Nasılsınız Volkan Bey?
Geldiniz Gamze Hanım, siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz. Teşekkürler. Merhaba. Merhaba arkadaşlar. Bugün yine Volkan Polat'la beraberiz. Kendisiyle geçenlerde cioway Kadıköy mağazasında karşılaşmıştık ve tekrar buluşma sözünü almıştık kendisinden.
Evet.
Cihaz olarak Langfeite GT2 RS kullanıyor. Fakat artık GT2 RS yerine Supersonic desek daha doğru olur. Bakalım cihaz üzerinde nasıl değişiklikler yapılmış? Volkan Polat'tan dinleyelim.
Cihazımız fabrikasyon 96 volt 50 amper Samsung 60 amper 60 amper iki tane kontrolcüye sahip. Cihazımızda 100 volt 80 amper EVE 40 PL pil kullandık. Deşarjı çok yüksek olduğu için 17 C kullandık bu cihazda. Yaklaşık 1330 amper verebiliyor bu cihaz. Taktığımız Vesk CL350 beyinlerle bu cihaz şu anda 40.000 Watt'a ulaştı. Dünyanın en güçlü, en hızlı bir cihazı şu anda. Cihazda Vesk'in CL350 beynin sürücüsünü kullandık. 200 amper, 200 amper, 400 amper çekiyoruz. Yani 40.000 watt şu an cihaz. Sığmadığı için biraz yanlardaki granajlar özel büyütüldü. Üstte daha geniş bir dek yapıldı. Karbon kaplamalar orijinal bunlar. Aynı zamanda burada sürücüleri daha hızlı soğutmak için fan kullanıldı. Turbo çift fanlı bilet farlar kullanıldı. Onu da açayım şöyle. Sesinden duyulur zaten. Bu şekilde beyinleri sürekli dışarıdan daha hızlı vakum yaptığımız için derece olarak ısınmıyoruz. Işık kombinesi var yanda granajların. Buradaki bütün sistemi, bütün ışıkları buradaki düğme açıyor. Önde aydınlatmamız var. Çok güçlü mod mod farlar var. Langfeite'in orijinal kendi kasasını kullandık. Açılış süpersonik olarak bu şekilde açılıyor. Ekranı değiştik sadece. Gaz kolu standart, yine kendi gaz kolunu kullanıyoruz. Ekstra bir tık daha gidondan genişletildi. Dek genişletildi. Lastikler off-road'dan on-road'a dönüldü. CST lastik kullandık. 2-2 önde ve arkada olmak üzere toplamında 16 piston fren disk kullanıldı. Normal diskleri diğer skuterlara göre çok kalındır arkadaşlar bunun. Sağlı sollu 4 piston, 2 arkada 2 önde olmak üzere fren sistemimiz var. Yay olarak yine aynı şekilde önde 2, arkada 2 ayarlı, basınç ayarlı yay kullanıldı. Şu anda en yumuşak modunda.
Gördüğünüz gibi cihazın esnemesini en konforlu halinde şu anda. Offroad'a uygun bir şekilde bir cihaz üretilmiş zaten. Sert olduğu zaman bu kadar esnemiyor. Yani yarış esnasında veyahut da hız yapılacağı zaman yayları sertleştiriyoruz. Cihazımız orijinal adıyla Langfeite GT2 RS modeli. Biz bunu Langfeite Supersonic olarak değiştirdik. Şuradaki görünüyor zaten, görürsünüz ışıkla. Artık modeli Supersonic. Aynı zamanda cihazımız fabrikasyon bu halde değil tabii ki. Biz bunu Türkiye'de isteğe göre upgrade'li şekilde bu hale getiriyoruz Supersonic olarak. Yaklaşık 35-40 km hızla 400 km yakın menzil vermekte. Bu hız arttıkça tabii menzil düşmekte. Yani yaklaşık kendi testlerimden bahsediyorum. 30 ile 60 arasında normal gezintilerde 335 km yol yaptım. Kalan pil 127 idi. Ya bu demek oluyor ki 400'e kadar zorlayabiliyorum bu cihazı. Ama basa basa 150-200 kilometreye kadar düşer bu cihazın menzili. Bu da dünyada şu an hiçbir cihazda bu kadar uzun gidebilen basa basa bir cihaz yok zaten. Üretilmedi.
Volkan Bey bizi kırmayıp geldiği için çok teşekkür ediyoruz tekrardan.
Ben teşekkür ederim.
Şimdi çok güçlü cihazlara sahibiz.
Evet.
İzleyicilerimize dikkat etmeleri gereken şeylerden biraz bahsedebilir miyiz?
Evet, şimdi ben kendi şeyimden örnek vereyim. Asla ekipmansız kullanmamamız gerekiyor. Çünkü cihaz kendisi 110 kilo, çok ağır. Bir de kaza esnasında Allah korusun tehlikeli olur yani bir durum olduğu zaman. O yüzden ekipmansız asla sürmeyi tavsiye etmiyorum. Bilmediğimiz yollarda kesinlikle asla hız yapmıyoruz. Kesinlikle trafik kurallarına uymalıyız.
Tekrardan teşekkür ediyoruz. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.